Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi köy hayatı ocakta,
Kanal ismi demlik.
isli demlikte, kara demlikte, kara, kara çay dedik, çay kaynıyor arkadaşlar. Burada da
Ne yapıyorsun?
Arda'nın Arda beşiğini sev. Ama çek.
İyiyim. Sen nasılsın oğlum?
Vallahi ben iyiyim. Gayet iyi.
İyi çalışıyorum bu arada.
Ne güzel vallahi.
Ya.
Mis gibi gürül gürül de esiyor.
Esiyor baksana hava. Çok güzel hava.
Mis gibi değil mi?
Hmm.
Ne yaptın şimdi? Söyle bak.
Şimdi ilaç verdim tanktan.
Gübre yani.
Bu pilavı verdim gidiyor domateslere.
Ne gübresi oluyor bu?
Bu su ne bu pilav? Çıkıyor mu? Su ne bu pilav olur?
Öyle olmayınca olmuyor diyorsun ha.
Öyle olmaz. Verim vermiyor. Öyle olmaz. Yukarı doğru.
Ne kadar gidecek o gübre şimdi?
Yarım saat.
Yarım saat akacak diyor.
Geç var sen yürü.
E, oncacık için mi çağırdın adamı? Ben geldim.
Sonra ben şey, ilacını, ilacı unuttum ben. Ben de şey.
Dayıoğlu bunun yaprağında kukurt.
He?
Kukurt mu attın?
Bu da attım ha.
Domatesleri güneşe yaktırmışsın.
Gel gel gel.
Arkadaşlar bugün Hatice Hanım'la
şöyle
çiçek almaya gittik.
Çorum'a gittik canlar.
Fazla bir şey bulamadık ama arkadaşlar yine de bu çiçeğin ismini bilmiyoruz ama biz
Şimdi bu aylarda dediler. Şuna ne dedi, bir şey dedi. Çok güzel.
şöyle arkadaşlar bilen arkadaşlarımız illaki bilir.
Şu şekil arkadaşlar. Dediydi adam da unuttuk ha ya.
Ha.
Bu şekil açıyormuş arkadaşlar böyle. Ama şey çok güzel kokuyor. Şu pempiş var ya Ali.
Evet.
Pempiş. Şuraya indireyim mi bunları?
İndir ha şuraya şuraya şuraya.
Rüzgar devirir. Diketim.
Ta şu kenara indir orada.
Şuraya koyak da. Buraya koyalım canım. Ekerken akşamüstü sana bir dedik.
Arkadaşlar valla biz seviyoruz Hatice Hanım'la böyle. Biraz güneşli. Dur dur dur.
Aha. Gel.
Böyle de bir
Bu da kokuyor.
bu da kokuyor.
Arkadaşlar gidelim. İki verelim canım. Güllerimizi getirince. Biz gülü seviyoruz Ali ile beraber. Ben de seviyorum arkadaşlar. Gülü açık seviyorum. Şu çok güzel kokuyor.
Evet.
Öyle bir güzel kokusu var.
Bunlardan arkadaşlar yavaş yavaş al.
Şey gibi kokuyor.
Neydi onun?
Harika değil mi?
He, çok güzel kokusu var.
Beş tane gül aldık arkadaşlar. Bu da kırmızı.
Aynen.
Dalında vardı.
Şeylerini kopardı verdik bence.
Değil mi?
Bunlar, şunlar otları da alak da dibinde.
Sonra alırız. Sonra dikerken alırız.
Şu ne kadar güzel kokusu var. Ali, çok güzel.
Her gittiğimizde böyle arkadaşlar bazen alıyoruz. Her zaman alamıyoruz ama e, şöyle de baktım arkadaşlar e, güzel oluyor.
Her zaman da olmasa. Mis gibi değil mi?
Mis gibi.
Hani ben bunu şöyle bir alacağım canım.
Bu taraftaki çiçeklerimiz biraz daha canlı arkadaşlar. Nedendir bilmiyoruz ama bu taraftaki çiçekler biraz daha canlı duruyor.
Ne yani? O mu? Hem evin duldası hem de ben gözüm gibi bakıyorum onlara.
Öyle mi diyor?
Suluyorum, bakıyorum. Tabii canım.
Şuradakiler biraz suyunu alamamış. Ben şu lahanaları e,
Hayır, onun da bir güzelliği var. Elle böyle lahana ben şuradan araba veriyorum. Bir şeyler ediyor.
ama güller kalmış burada etrafında.
Olsun onu kışa başlayıp o ilahnalar gider oradan. Dursun elleme. Silkeledim ama hadi.
Tamam olsun.
O kadar da
Ben de elektrik süpürgesiyle çektireceğim de şöyle şey olsun diye arkadaşlar.
ben şöyle edivereyim.
Bugün battaniyesini koymamıştık yerlere serinmesi için.
Şu yandan azıcık pek açamıyorum, o yanına da pek. Şuradan şey alacağım poşeti.
Ne? Tamam al. İki taraftan da açılıyor. Arkadaşlar Hatice Hanım gelirken de sağ olsun. Bir, e, benim dayı oraya uğradıydık.
Hem koylum. Dolma biberi.
Hatice Hanım'ın da köylüsü işi.
Dolma biberi kurutmuyor arkadaşlar.
Hem kurutmaya hem dolaba koy. Niye kurutmaya uğraşıyorsun ki?
He?
Dolaba koy.
Kırmızı kırmızı şöyle ben seviyorum ya.
He kızartacağım diyor.
He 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 kırmızı kırmızı. O.
Tamam nasıl yaparsan.
Bunu ben güzelce ayaklayacağım, ipe dizeceğim, tamam mı canım?
Tamam. Arkadaşlar Hatice Hanım
Dolma biberi. Diyorum ki
dolma biberinden remise takıyor kendine.
kremse gelin olurken takamadım kendime bir sürü kremse yaptım bakın arkadaşlar. Bilezik de takamadım. Kremse de takamadım gelin olurken. Hevesim kaldı, ben de dolma biberinden kendime kremse yaptım arkadaşlar. Boynuma taktım.
Arkadaşlar ben dedim e, bunların içini boşalt Hatice Hanım'a. Dolaba koy dedim ama o da dedi ki ben dedi kurutacağım dedi. Kurutması daha güzel oluyor dedi. Ben de sen bilirsin dedim.
Vallahi çocuklara vereceğim.
O da kızlara kendisine böyle yapıyor arkadaşlar elinden geldiği kadar.
Ee, buraya, buraya da gene dolaba şöyle. Şurada da bir tane acık buldum. Bunu koparttım hemen gene arkadaşlar.
Şu ufaklarda böyle dolaba şu şekil koymuş olduğumuz gibi. Yine atacağım şöyle. Korpuş korpuş.
Taze taze dalından yeni toplandı.
He. Aynen öyle canım.
Bahçeden arkadaşlar, bahçe ürünü bunlar. Gerçi hepsi bahçe ürünü arkadaşlar hep.
Kendimin değil yalnız. Kendimin yok arkadaşlar. Dikmediydik daha doğrusu.
Sağ olsun köylüsünden aldı.
Sağ olsun koylum verdi vallahi. Allah razı olsun bir kere değil bir kere.
Hatice Hanım böyle emek emek. Hatice Hanım'a nasıl nasip olursa arkadaşlar şöyle buraya kütükten bir masa yapacağım. Tabi bugün cumartesi arkadaşlar.
Çardağım.
Yarın pazar bu videomuz.
Ne zaman gel bilmiyorum da.
Ee, pazara akşam üzeri bu zamanlara belki yayınlayabiliriz.
Bunu şöyle hani şuraya arasını açmaya yeter bu. Güzelce şuraya bağlayalım mı?
Olur mu diyor? He olur, niye olmaz? Sen bilirsin, sen nasıl istersen.
Şöyle bir tane götürek dur.
Ee, çok olmasın değil mi?
Dur şu. Yok bu şöyle iki dolmalık olur fazla.
Güneşe asmayacaksın aslında. Güneş kurutur.
Yok güneş, güneş de kızaracak. Gölgede şey yapar he.
Güneşte mi kızım?
Gölgede olmaz. Çünkü bu kızaracak.
Değil mi? Olabilir.
Kırpık kuruyacak.
Evet, kırmızıya bayılırım arkadaşlar.
Patlıcanlarım daha var. Ali patlıcanlarımız da diye mağara yok arkadaşlar.
Geldim.
Güzel bir şekilde.
İnce ince.
Ee,
Bu kadife çiçeğimiz de bir türlü.
sana zahmet bana zahmet. Şunu bir tut canım.
Tüm bari. Şu tarafa geç.
Yo bağlayacağım bir bağlayacağım.
Tamam, bağla. Sen bir bağla geç bakayım. Nasıl bağlıyorsan.
Uy, aha.
Hop. Burayı sana vermezler.
Bizler çıt et. Gerdir gerdir ki adam.
Sen bir bağla ki ben gerdiğerim önce bir.
Tamam işte bir sen ne yapacaksın bir ona göre edeceğim diyorum herhalcağızım dur.
Tamam.
Bir ha ben bu.
Ne aksi bir bayansın arkadaş sen.
Sensin aksi ki.
İki düğün yap.
O kadarını ben de biliyorum.
Al tut. Bırakayım mı?
Sen kadar bağlamışsın herhalde o kadarını biliyor.
Rüzgar arkadaşlar kurudun mu şıkır şıkır şıkır.
Ee, şuradan ortadan tut bağlayamıyorum.
Allah Allah, sen de hep yardım edeceksin arkadaşlar bu.
Az aşağı gitmesin. Gel. O gerdim şey diyorsun işte torbalanıyor.
Ben olmasam halin nice olur sen.
Torbalanıyor ya torbalanıyor.
Öyle mi oluyor?
Tabii canım onun aralarını şimdi açacağız.
He, açacaksın ya.
Öyle olmayacağız dur. Hah, tamam öte gitti.
İyi.
Ha şimdi şöyle şöyle.
Çözülmesin, iyi sağlam bağlasın.
Yok canım o kadar da değil. Dur. Böyle böyle arkadaşlar aralarını.
O kadar da çok açmaya gerek yok yani. O kadar çok biberin yok.
Yok yok. Birbirine değdiği zaman şey olur.
Hı.
Çürür. Anladın? Bu şekil bu şekil.
Ne bileyim, öğreniyorum işte.
Bu şekil bu şekil arkadaşlar aralarını aç aç. Hava iyiyken dedim. Güzelce kuruyuversin.
Kışlığa hazır arkadaşlar.
İşe hazır.
Aynen birer dizim. Şöyle kızlara birer kendim işte.
Ha telefonu çalıyor.
Aha. Bir baksana.
Ben bakamam.
Git de koşarak sen benden yenilisin adamcağızım bir bak.
Ben bakamam dedim. Senin telefonuna ben niye bakayım?
Tamam.
Bakamadığın telefonu taşıma.
Sus eğer Allah'ını seversen sus ya.
Ondan sonra patlıcan uyuyor.
Ama ay kurban olsun anan sana.
Duydun mu?
Ben de sana dolma diziydim.
Ha,
Dolma biberleri ne kadar aldın?
para vermedik.
Bak vallahi kızım şey yapmadım, kurban oldum. Almadı baban e, şey yaptıydı, suyumu yaptı dedi. Para.
Ya ben de zaten kilosunu iki liradan aldım. Şeyden almadım.
E, ben de aklıma geldi yavruma dedim, Gülcan'a dedim, dönüşte tam yavruma dedim, özledim sana buraya hiç geldim dedim, şey yapayım deyin. Aldıydım ben.
Anne hoparlörlü mü? Hiç sesin gelmiyor kız.
Aynen aynen.
Apollerde biber dizeyim yavrucuğum, kurban olsun ana. Video çekiyor.
Kaç, kaç kilo aldın?
Kiloyu bilmiyorum da yine var herhalde, bir üç kilo vardır herhalde yavrum.
Bir tamam ben, ben de ben de iki kilo aldım ya.
Ee, ben de dedim birer tane de dizi dedim sana size dedim ben belki meyveci dedim atarım yavrum. Sana verdim. Annem.
Kuru yemiyorsunuz, kuru seviyorsunuzdur.
Ben seviyorum da baban yemiyor da şuradan bir gelenimiz olur, siz gelirsiniz bir şeyler olur yavrum. Olan diyen olan değil.
Aynen öyle.
Sen dolma o zaman ben de işte dedim bir hava iyi dedim yavrum. Aklıma geldi o gün dediydin ya dolma biberi anne değil. O da aklıma geldi. Ben dedim dizeyim hava iyi kendini aldıydım. Bir dedim
Kabağın kilosu orada ne kadar?
bilmiyorum kızım benim kabağım var ne yapacağım kabak mı alacağım yavrum kabağımız var.
Kabak mı istiyorsun kızım?
Kabak kabak burada ucuz ya. Bir şey değil, on beş lira.
Benim var dokuyor yavrum istersen şeye koyayım yavrum. Dolaba
Yok yok, kabağı fazla haz etmiyorum, yemiyorum.
yok yok diyeyim ki eğer oyup da istersen do, dolaba diyorum eğer oyup da buzuyla bir şey olmaz istersen koyayım yavrum.
Oyup da ne yapayım?
Yok yok.
Ben kurutuyorum ya. Kurusu daha güzel oluyor.
Ben
Annen çok kuruttu, canını sıkma.
onu diyemiyor, onu demiyor. Gülcan şey diyor, kabak kurusunu diyor.
Tamam işte.
Mantar gibi onu diyor.
Yok yok, ben kabağın kurusunu yemiyorum fazla.
Ee, yemiyor. Şeyini dolmalığını dolmalıkta e, dizdim, dizip dolmalıkta kuruttum.
Arkadaşlar, Ediz yeğenim İstanbul'dan gelmiş. E, hayvanları çok sevdiği için ben çobanlık yapacağım dedi. Ali amca ben oraya kadar götürün mü dedi. Ben de getirdim. Şimdi beraber e, bu da bizim akrabamız. Beraber hayvanları otlatacağız değil mi? Okula da bırakmayacaksın ama. Tamam mı? Aha abi de geliyor.
Gel şöyle bir de resmini çekeyim. Sana yardımcı getirdim. Sana yardımcı getirdim diyorum. Vallahi diyor abiyle biraz diyor hayvanları otlatalım biz diyor. Duydun mu? Bir tanıştırayım sizi Edis. Senin ismin? Tuncay. Edis seviyor bizim komşunun abisi.
Abi abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın yakışıklım?
İyi, gördüğün gibi.
Tuncay.
Efendim abi.
İsmini de öğrenmiş oldum ha. O kadar konuşuyor, tanışıyor bir türlü. Ne yapıyorsun? İyisin.
İyi bak. İneklerle uğraş.
Ee, ya bunlar e, ne güzel değil mi? Onlarla uğraşmak hem spor hem şey.
Evet, biraz e, güzel de bazen yoruyor. <laughs>
Yoruyorlar değil mi? Biri bir tarafa gidiyor, biri bir tarafa. Nerede? Şimdi arka taraf nerede kaldı?
Daha deredeler burada.
Hepsi bir arada yayılmıyor değil mi bunlar?
Yok, fazla kaçarak buraya gelmişler.
Duydun mu Edis? Edis'i gönderi vereceğim, bu tarafa gel diyeceksin. E, sıkılırsa aşağı doğru yönlendir. Telefonun var mı senin?
Telefon olmaz.
Numaran var mı?
Numaram var.
Dur ben senin numaranı da alayım o zaman.